Ceren gelsene bir iki dakika konuşalım.
Bırak beni.
Ya iyi değilim diyorum. Gel bir iki dakika konuşalım.
Bırak kızı ya.
Ceren. Bak. Biliyorum. Boğuluyorum ben. Gel önce bir beni bir dinle. Ben senin düşmanın mıyım ya? O Fırat itine gülüyorsun. Ne yaptım ben sana, ne yaptım?
Sen daha ne yapacaksın ya? Senin yapmadığın şey mi kaldı?
Kaza ediyorsun. Ama emin ol. Emin ol ben böyle olsun istemezdim. Ben en yakın arkadaşım ölsün istemezdim. Lütfen artık beni suçlama. Zaten Allah'ın her günü ıslah evinde yüzüme çarpan tek gerçek bu. Bu. Lütfen. Sen de bana sırtını çevirme. Lütfen. Lütfen. Ya bir iki dakika konuşalım diyorum Ceren.
Ya konuşacak hiçbir şey yok diyorum.
Ceren, bir dinle diyorum, bir iki dakika konuşalım.
Ya iğrençsin, bırak beni.
Canını mı aldıracaksın sen bana giderek ha?
Dur, ne yapıyorsun, dur.
Gelsene lan, senden mi korkacağım?
Ne yapıyorsun artık, yapma bir şey, dur ya. Fırat git. Git.
Aşkım sen cidden çok tehlikelisin.
Senden nefret ediyorum.
Ceren!
Salaksın oğlum sen, salaksın. Ne karışıyorsun ki milletin hayatına? Geri zekalı. Ya sana ne ya, sana ne ya? Of.
Bunu düşürmüşsün. Fırat.
Efendim Ceren.
Bak tamam bana kızdın. Ama ben orada...
Ne söyleyeceksen çabuk söyle, sevgilin gelmesin şimdi.
Sevgilim falan değil o benim.
Öyle mi? Ben öyle görmedim ama.
Ya bak ben orada sana git dedim. Çünkü kavga çıksın istemedim. Amacım onun yanında olmak değildi, seni korumaktı.
Ya sen şimdi onun yanında olarak beni koruduğunu mu düşünüyorsun?
Ne yapsaydım? Bıraksaydım yine kavga mı etseydin?
Emin ol daha iyi olurdu. Neyse. Ben gidiyorum. Bu da senin.
Benim mi?
Çok zevklisin. Teşekkür ederim.
O ne ya? Lan kömür. Ya dün şalın kan olunca ben de dışarı çıkamadığım için. Neyse ya boş ver, bu çok kötü bir şeymiş.
Ya versene, bırak. Ben çok beğendim bunu.
Ceren ver şunu.
Çok güzel bence.
Ceren saçmalama, neresi güzel, ver şunu ya.
Ya bırak.
Ceren.
Beğenmeyen bakmasın. Ben çok beğendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.